Merhaba sevgili kovalar. Bugün 8 Ağustos Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün beklenmedik bazı ödemeler karşınıza çıkabilir. Bunu karşılamak için yapmayı düşündüğünüz bir harcamayı veya bir geziyi biraz ertelemeniz gerekebilir. Ancak kısa sürede çözüm yollarını bulabileceksiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 8 Ağustos Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay sabah 7'den itibaren Başak Burcu'nda ilerlemeye başlayacak. Güne çalışkan, düzenli ve titiz enerjiler verecek. Bugün birikmiş işlerimizle ilgilenebiliriz, eksiklerimizi tamamlayabiliriz. Sağlıkla ilgili konulara daha fazla zaman ayırabiliriz. Sindirim sistemimizin hassas olacağı bir gündeyiz. O nedenle beslenmemize biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Öğleden sonra Ay Satürn'e sekstil açı yapacak. Sorumluluklarımızla daha rahat ilgilenebiliriz bugün. Ay Neptün karşıtlığı gün içerisinde özellikle detay gerektiren, hesap gerektiren işlerde bazı karışıklıklar yaratabilir. Dalgınlıklar, unutkanlıklar olabilir. Özellikle değişken grup burçların İkizler, Başak, Balık ve Yay burçlarının daha temkinli olması gerekiyor. Bugün Merkür bir süredir bulunduğu Yengeç burcundan ayrılarak Aslan burcuna geçecek öğleden sonra 15'ten itibaren. Merkür 24 Ağustos'a kadar Aslan burcunda olacak. Merkür Aslan burcunda yaratıcılığımızı arttırabilir, zihinsel enerjimizi, düşünce gücümüzü sanatsal konularda daha verimli kullanabiliriz. Bunun yanı sıra daha ben merkezci, sabit ve bencil tutumlar da oluşabilir. Buna karşı temkinli olmak gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.